Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız arkadaşlar. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Her zamanki gibi önce tülbentinizin dört kenarını kıvırıp iki zincir çekip tığ battığınızı yapın arkadaşlar. Daha sonra ipinizi tülbentinize sabitleyin. Bir zincir çekin ve bir örümcek yapın. 1, 2 tane üst alın. 1, 2, 3. tığ battığınıza batıp 1, 2, 3, 4, 5'te çıkın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekin. Geriye dönüp bir yuva oluşturun. 1, 2, 3 zincir çekip geriye dönüp yuvamızın içine üstü alarak 5 kere batın. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 zincir çekin. Üstü almadan aynı yuvanın içine batın. 1, 2, 3 zincir çekin. Üstü alarak 5 kere aynı yuvanın içine batın. 2, 3, 4, 5. 3 zincir çekin. Üstü almadan aynı yuvanın içine batın. 3 zincir çekin. Üstü alarak aynı yuvanın içine 5 kere batalım. 3 oldu. 4, 5. 1, 2, 3 zincir çekin. Üstü almadan aynı yuvanın içine batın. Bu şekilde olacak. Daha sonra şu direğimize sık iğne yapıp aşağı iniyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dokuzuncusunu da önümüzdeki tığ battığımıza üst almadan batalım. Bir zincir çekelim. Örümceğimizi yapalım. 2 tane üste alalım.
1 2 3. tığ battığımıza batalım. 1 2 3 4 5'te çıkalım. 1 2 3 4 zincir çekelim. Şimdi direğimize sık iğne ile dolduruyoruz. 3 4 5 6 7 8 dokuzuncusunu bir sonraki tığ battığımıza batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Örümcek yapıyoruz. İki tane üst alıyoruz. 1 2 3. tığ battığımıza batıyoruz. 1 2 3 4 5'te çıkıyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Üst almadan burayı sık iğne ile 8 tane batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Üst almadan bir sonraki tığ battığımıza batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Örümceğimizi yapıyoruz. İki tane üstümüzü alıyoruz. Üçüncü tığ battıya batıyoruz. 1 2 3 4 5'te çıkıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Sık iğnemizi yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8. Bir sonraki tığ battı üst almadan batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Ben aralara 3 tane boşluk bıraktım. Bu şekilde oluyor 3 tane bıraktığın zaman. Siz isterseniz fazla, isterseniz az yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu kadar yeterli gördüm. Bu kadar yaptım. Şimdi örümceğimizi yapalım. İki tane üstümüzü alalım. 1 2 3. tığ battığına batıyoruz. 1 2 3 4 5 kere örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz.
Bir yuva oluşturuyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekip tekrar geriye dönüp yuvamızın içine üstü alarak batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirimizi çekiyoruz. Aynı yuvanın içine batıyoruz. Tekrar zincir çekip üstü alarak 5 kere batıyoruz. 3, 4, 5. 3 zincir çekip üstü almadan aynı yuvaya batıyoruz. 3 zincir çekip üstü alarak aynı yuvaya 5 kere batıyoruz. 2, 3, 4, 5. 3 zincir çekip üst almadan batıyoruz ve direğimizin sık iğnesini yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir sonraki tığ battığımızı üst almadan batıyoruz. Zincir çekip örümcek yapıp bu şekilde alt kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şimdi renkli kısmını geçelim. Bir zincir çekelim. Şuraya üstü almadan ipimizi sabitleyelim. 3 zincir çekelim. Tepeye üst almadan batalım. Her göze batıyoruz üst almadan. Sonra 3 zincir çekiyoruz. Üst almadan yuvaya batıyoruz.
3 zincir çekiyoruz. İkinciye geçip üst almadan batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Dondurma çubuğumuzun geçiriyoruz. Bu şekilde. Daha sonra önümüzdeki ilk göze batıyoruz. Örüyoruz. İlmeğimizi uzatıp dondurma çubuğundan geçiriyoruz. Bir sonraki göze batıyoruz. Örüyoruz. İlmeğimizi geçiriyoruz çubuktan. 3 oldu. Tekrar örüyoruz. Bu şekilde yavaş yapmaya çalışıyorum. İlmeğimizi örüyoruz. Uzatıp dondurma çubuğundan geçiriyoruz. 6 tane olacak. En son battığımız yere tekrar batalım. 1, 2, 3 zincir çekelim. Yuvamıza batalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Buraya batıyoruz üst almadan. Her göze üst almadan sık iğne yapıyoruz. Köşeye geldiğimiz zaman tekrar 3 zincir çekip yuvaya batıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kopartıyoruz. Bu şekilde olacak. Dondurma çubuğumuzu çekip çıkartıyoruz. Beyaz ipimizi üstünü geçeceğiz. İpimize bir zincir çekip ilmeğimizin içine batıp ipimizi sabitleyelim. 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Aynı ilmeğin içine batalım üstü almadan.
Bir sonraki ilmeğe geçelim. Üst almadan batıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Daha sonrakine geçiyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Bir sonrakine geçelim. Üst almadan tekrar 4 zincir çekelim. Aynı yere batalım. Bir sonrakine geçelim. 4 zincir çekelim. Aynı yere batalım. Sonuncusuna geçiyoruz. Üst almadan 4 zincir çekip aynı yere batıp bir zincir çekelim. Düzeltelim. İpimizi keselim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok güzel de oldu. Bir tane daha göstereyim size. İpimizi alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yuvamıza batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip başa batıp her gözün içine batarak sık iğne yapalım. 3 zincir çekelim. Yuvamıza üst almadan batalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Direğimize batalım. Bir zincir çekelim. Dondurma çubuğumuza geçirelim. Bir sonraki yuvaya batalım. Örelim. İlmeğimizi uzatıp çubuğa geçirelim. Aynı şekilde bir sonraki göze batıyoruz. İlmeğimizi uzatıp çubuğa geçiriyoruz. Bu şekilde 6 tane olacak. 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. En son battığımız yere tekrar batıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Yuvanın içine batıyoruz.
1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Direğin başına batıyoruz. Her göze batarak sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip üst almadan yuvamıza batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi kopartalım. Dondurma çubuğundan çıkartalım iplerimizi. Şimdi beyaz ipimizi alalım. Bir zincir çekelim. İlk ilmeğe ipimizi sabitleyelim. 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Aynı yere batalım. Bir sonraki ilmeğe geçelim. Üst almadan geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Üst almadan aynı yere batıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Üst almadan tekrar 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yere batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yere batıyoruz. Son ilmeğe geçiyoruz. Üst almadan 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yere batıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde sarı ipimiz de bitti. Aradaki yeşil iplikle yaptığım pipiriğimizi de göstereyim size. Yeşil ipimize bir zincir çekelim. 3 tane direk yapmıştık. Ortadaki direğin içine batalım. İpimizi sabitleyelim. 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Aynı yere üst almadan batalım. 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Tekrar batalım.
4 zincir çekip aynı yere 5 kere batıyoruz. 4 oldu. 1 2 3 4. 5. de batıp bir zincir çekelim. İpimizi keselim. Bu şekilde arkadaşlar iplerimizi arka tarafa alıp arka tarafta yaksanız daha iyi olacaktır. İplerimizi yakalım. Örneğimizin ütüsüz hali böyle arkadaşlar. Yapmayı düşünen arkadaşlar için umarım anlatabilmişimdir. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.